Zirvede kalmak istiyorsanız doğru yerdesiniz.
Arkadaşlar merhabalar, kanalımıza yeniden hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda altıncı sınıflar beden eğitimi dersi ikinci dönem birinci yazılı açık uçlu soru örnekleriyle yeniden karşınızdayım. Birinci sorumuzda jimnastik hangi ülkede ilk defa uluslararası boyut kazanmıştır ifadesi İsviçre ülkesini bizlere hatırlatır arkadaşlar. İsviçre şeklinde yazalım. Biliyorsunuz bin sekiz yüz seksen bir yılında merkezi İsviçre'de bulunan Uluslararası Jimnastik Federasyonu, yani kısaca adı F I G olarak kuruldu ve burada ilk defa uluslararası bir boyut kazandı jimnastik. İkinci sorumuza bakalım. Voleybol takımı en fazla kaç kişiden oluşur? Evet arkadaşlar, altısı as, altısı yedek olmak üzere on iki kişiden oluşur. Evet, on iki kişilik bir takım ama altısı oynuyor, altısı yedek biliyorsunuz. Voleybol oyununu başlatan hareket nedir ifadesi? Tabii ki voleybol hakemin düdüğü çaldığından beş saniye içerisinde servisle oyun başlar arkadaşlar. Servis hareketi diyelim. Basketbol maçında, basketbola geçtik bu arada. Bir periyot kaç dakikada ifadesi var. Evet, bayağı uzun sürdüğünü düşünüyoruz ama saniyelerin önemi var biliyorsunuz. Bir periyot on dakika sürer arkadaşlar. dört çarpı on, kırk dakikadır bir basketbol maçının tamamının süresi. Basketbolda FIBA kurallarına göre oyuncu kaç faul yaparsa oyundan atılır ifadesi. Basketbolda beş faul yapan oyundan atılır. Diyelim ve geçelim arkadaşlar diğer sorumuza. Burada e, basketboldaki pas çeşitlerinden dört tanesini yazın şeklinde bir diğer sorumuz var. Evet, pas çeşitlerini belki basketbol oynayanınız da var aranızda. E, aklımıza gelen ne var arkadaşlar? Tek el pası pas çeşitlerinden. Bir diğeri baş üstü pas. Diğeri sektirme pası. Yere vurdurarak e, kendi oyuncumuza pas veriyoruz. Ve son olarak da göğüs pası arkadaşlar. Göğüs hizasından iki elimizle oyuncu arkadaşımıza pası atabiliriz. Basketbol maçını yöneten hakem, pardon kaç hakem yönetir ifadesi tabii ki bir ortada bir de sağ ve sol direklerin oralarda olmak üzere üç tane hakem yönetir arkadaşlar. üç tane Hakem yönetir diyelim. Evet, bunu da cevapladıktan sonra geçiyorum arkadaşlar diğer sayfamıza ve diğer sorularımıza. sekizinci sorudayız. Futbol terimlerinden dört tanesini yazınız. Evet, futbolla ilgilendiğinizi biliyorum, tahmin ediyorum en azından. Futbol deyince aklımıza ne geliyor arkadaşlar? Bir kere gol geliyor değil mi? Gol atınca seviniriz. Bir diğeri taçtır arkadaşlar. Bir diğeri kornerdir. Bir diğeri kalecidir. Daha bir sürü sayabiliriz. Yeter ki futbolla alakalı olsun. Dokuzuncu soruya geçelim. Böylelikle en az performans, en kısa zaman ve mükemmelliğe ulaşmaya ne denir ifadesi bize koordinasyon terimini hatırlatır arkadaşlar. Koordinasyon şeklinde yazalım. Geniş kolda ikişerli ol dendiğinde geçiş ayağı hangisidir? Arkadaşlar dikkat edin, bakın geniş kolda diye bahsediyorum. Geniş kolda ikişerli ol dendiğinde geçiş ayağı her zaman sağ ayaktır arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Bu sefer de derin kolda ikişerli ol dendiğinde bakın biri geçiş geniş kolda, biri derin kolda. Geniş kolda sağ ayak, derin kolda ise sol ayaktır arkadaşlar. Buraya da sol ayak şeklinde cevabımızı vererek geçelim on ikinci sorumuza. Koordinasyon kaça ayrılır? Maddeler halinde yazınız şeklinde bir diğer sorumuz var. Biraz önce koordinasyonun e, tar- e, tanımını, tarifini vermiştik. Peki kaça ayrılır madde halinde yazın diyor ya. Koordinasyon ikiye ayrılır arkadaşlar. Buraya ikiye ayrılır diyelim. Peki bunlar nedir? Bunlar genel koordinasyon ve özel koordinasyondur. Evet, bu şekilde genel ve özel koordinasyon olarak ikiye ayrıldığında hatırlatmış olalım ve geçelim diğer sorumuza. Geriye dönüşler hangi ayak ile yapılır? Evet, biraz önce derin kolda ve geniş kolda geçiş ayaklarından bahsetmiştik. Şimdi de geriye dönüşler hangi ayakla yapılır ifadesi yine sol ayakla yapılır arkadaşlar. Evet, burada bayramlarda bol miktarda antrenman yapıyorsunuz. Prova yapıyorsunuz. Orada ayaklarımızın hangileri olduğunu da zaten hatırınızdadır diye düşünüyorum. Koordinasyonu etkileyen etmenler kaça ayrılır? Maddeler halinde yazınız şeklinde bir ifade var arkadaşlar. altı yedi tane maddemiz var aşağı yukarı. Onları hemen yazalım. Birincisi çeviklik, diğeri hareketlilik, bir diğeri dayanıklılık, Bir diğeri kuvvet, bir diğeri sinir sistemi, bir diğeri denge, bir diğeri de motor deneyimdir arkadaşlar. Bunların hepsi koordinasyonu etkileyen etmenler olarak karşımıza çıkıyor. Biz de sizlere hatırlattık bir kez daha. Antrenmanda ve sonrasında dikkat edilmesi gereken özelliklerden dört tanesini yazınız şeklinde bir ifade var. Arkadaşlar hemen yazalım. Birincisi, becerilerin zorluk derecesi kademeli olarak artırılmalıdır. Becerilerin zorluk derecesi kademeli olarak artırılmalıdır. Yani birden zor harekete girmeyin. Herhangi bir şekilde e, kaslarımız, liflerimiz kopabilir. Tendonlarımız biliyorsunuz ki zarar görebilir. Bir diğeri, hareketlerin doğruluğuna dikkat edilmelidir. Hareketlerin doğruluğuna dikkat edilmelidir. Yani sizin için, vücudunuz için doğru hareket neyse ona dikkat edeceğiz arkadaşlar. Bir diğeri, kısa süreli yüklenmeler yapılmalıdır. Uzun değil tabii ki. Kısa süreli yüklenmeler yapılmalıdır. Birden kendinize, vücudunuza yüklenmeyin arkadaşlar. Ve son olarak da antrenman sonrası tam dinlenme yapılmalıdır. Bu da çok önemli. Antrenman sonrası o yorduğumuz vücudu dinlenmesi gerekiyor. Tam dinlenme yapılmalıdır diyelim. Evet, bu şekilde de antrenmanda ve sonrasında yapılması gerekenlerden önemli maddeleri sizlere hatırlattık. Geçiyorum diğer sayfama. Evet, on altıncı sorudayız. Futbolda hücum eden takım oyuncuların müdahalesiyle, bakın hücum eden, dikkat edin, bu kaleden o kaleye hücum eden e, oyuncular müdahalesiyle topun kale çizgisi hizasından dışarı çıkmasına, yani şu çizgiden topun dışarı çıkmasına ne diyoruz arkadaşlar biz? Out diyoruz değil mi? Buradaki defans oyuncularından çıksa korner olacak ama hücum oyuncuları dışarı topu çıkarttığı için buna out denir şeklinde cevabımızı verelim. İlk olimpiyat ne zaman ve nerede düzenlenmiştir sorusunun cevabı da ilk olimpiyat biliyorsunuz ki arkadaşlar altı on beş Nisan bin sekiz yüz doksan altı tarihlerinde Yunanistan'da gerçekleşti. Dolayısıyla bunu da hemen cümleye dökelim. altı on beş Nisan bin sekiz yüz doksan altı yılında diyelim. Gerçekleştiği yerde Yunanistan'dır arkadaşlar. Evet, bunu da kısaca bilgi olarak not düştükten sonra geçiyorum diğer soruma. Yarışmalarda ikinci olana hangi madalya verilir? Evet, birinciye altın, ikinciye gümüş, üçüncüye bronz şeklinde. Bize ikinci sorulduğu için gümüş madalya verilir diyoruz arkadaşlar. Evet, videomuzun son iki sorusu, son iki görselli sorusu, hatta yardımcı olsun diye görselde bıraktım sizlere. Görseli verilen yandaki sporun adı nedir? Evet, elimde bir uzun sopa var. Görüyorsunuz, rakip takımın oyuncusunun attığı topa hızlıca vurup oyun sahasını dışarına çıkarmak, mümkün olduğu kadar uzağa göndermek. Bu sporun adı beyzboldur arkadaşlar. Beyzbol sporu diyelim. Son olarak da görseli verilen yandaki sporun adı nedir? Evet, ok atan bir kişiyi görüyorsunuz. Dolayısıyla bu da okçuluk sporudur arkadaşlar. Evet, bu şekilde cevaplarımızı verdikten sonra videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Kanalımızın ismi Özel Öğretmen. Abone olmayı unutmayın lütfen parolasıyla. Hepinize sınavlarınızda başarılar diliyoruz. Allah yar ve yardımcınız olsun. Videomuzu beğenip abone olmayı, sınıf arkadaşlarınızla kanalımıza davet etmeyi unutmazsanız çok çok seviniriz. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın ama lütfen Özel Öğretmen kanalımızda kalın.